iki bin on dokuzda yani bildiğimiz gibi üç seçim var. İkisi birlikte Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleri, bir de yerel seçimler var. Şimdi Cumhurbaşkanlığı açısından aslında ben meselenin birinci turda biteceğini düşünüyorum. Sayın Erdoğan'a yönelik olarak hani bugüne kadarki seçmen davranışlarına baktığımız zaman e, Sayın Bahçeli ile Bahçeli'nin ittifak açıklaması üzerinden iki partinin de ittifakı bu meseleyi birinci turda çözer. Ama milletvekilliğine gelindiğinde artık mecliste e, ve Türkiye siyasal sisteminde de milletvekilliği, parlamenterliğin biraz daha konumu farklılaşıyor. Dolayısıyla da yerelde iyi aday çıkaran, yerelin sorunlarıyla ilgilenen ve seçmenle doğrudan bağ kuran adaylar biraz daha bu anlamda önemli hale gelecektir ve seçmen davranışının şekillenmesine etki edecektir. E, yerel seçimlerin de tabii ki kendine göre farklı dinamikleri var, bunu biliyoruz. Ama şunu söyleyelim, seçmen davranışlarının şekillenmesi dünyada dönüşüyor. Türkiye'de de farklılaşacak bu siyasal sistemle birlikte ama seçmen Türkiye'de, yani altı çizilmesi gereken bir, bir, birkaç husus var e, seçmen davranışının şekillenmesinde. Birincisi şu, e, yani dışarıdan dayatılan senaryolara çok prim vermiyor seçmen. Yani bunu e, son on beş yıllık süreçte bile birçok kez gördük. İkincisi, siyasetin merkezini önemsiyor. Siyasetin merkezinin güçlü olmasını önemsiyor. Ve bunun üzerinden de zaten Sayın Erdoğan'ın bir siyasal liderliği var, karizmatik bir liderliği var. Ee, seçmenin farklı e, ideolojik katmanları bile buna göre kendisini konumlandırabiliyor. Ee, ve diğer bir husus da tabii ki e, iki bin on dokuz işte e, seçimlerin birlikte yapılmasının da çeşitli etkileri olacaktır. Ama ben burada yani özellikle yerelde ve yani yerel seçimler ve milletvekilliği seçimlerde adayın daha önemli olduğunu ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde burada meselenin birinci turda biteceğini söyleyebilirim.